Seyyidina Mala Muhyiddin Allah derecesini âli eylesin. Kaddesallahu aziz. Bir gün kendi köyünün biraz yakınında bir köy vardı. Davet ediyorlar. O köye gidiyor. Otururlarken böyle köylülerle sohbet ederlerken filan Seyda'nın yaşını soruyorlar. İşte Seyda ben falanca sene doğmuşum, şudur budur filan. Bakıyorlar yaş seksene doğru. Köylülerden birisi diyor ki kurban diyor, keşke Seyda daha genç olsaydı. Yani Seyda daha çok aramızda kalsaydı. Keşke Seyda'dan daha fazla faydalansaydık, menfaat bulsaydık. Seyda hemen diyor hayır diyor. Elhamdülillah ki ben bu yaştayım. Elhamdülillah hamdolsun ki ben bu yaştayım ve Hazreti görmüşüm kaddesallahu aleyhi. Eğer ben daha genç olsaydım Hazreti göremezdim. Hazreti görmek gibi bir nimete kavuştuğum için ben yaşımdan memnunum diyor. Elbette ki ama büyükleri görmemiş olmak asla bugün yapıştığımız elin kıymetini bilmekten bizi alıkoymasın. Sakın böyle bir hataya düşmeyelim.